bin dokuz yüz seksen dokuz yılında İngiltere'de hem Liverpool hem de futbol tarihinin en ölümcül olaylarından birisi yaşandı. Tam doksan altı kişi hayatını kaybetti, yedi yüz altmış altı kişi de yaralandı. Öyle ki bu olayın davası hala günümüzde devam ediyor. Hayatını kaybedenler arasında Liverpool efsanesi Steven Gerrard'ın on yaşındaki kuzeni de vardı. Peki o gün öncesinde ve sonrasında neler yaşandı? doksan altı kişi nasıl öldü? Bu bir kaza mıydı yoksa birilerinin cebi dolsun diye ihmalkarlıklar mı yapıldı? Hillsborough faciasını anlatıyoruz. Tarih on beş Nisan bin dokuz yüz seksen dokuz. F A Cup yarı final maçında Liverpool'la Nottingham Forest Hillsborough stadında karşı karşıya geldi. O zamanlar final maçları tarafsız sahada oynandığı için mücadele Sheffield Wednesday'in sahası ev sahipliği yaptı. Daha doğrusu faciaya ev sahipliği yaptı. Aslında doksan altı kişinin hayatını kaybetti, yedi yüz altmış altı kişinin de yaralandı bu facia göz göre göre geliyorum diyordu. seksen bir seksen dokuz yılları arasında tam üç defa bu stat hakkında federasyona şikayet mektupları gönderildi fakat dikkate alınmadı. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında spor sahaları yasasına göre on bin kişi ve üzeri stadyumlarda güvenlik sertifikaları olmak zorundaydı. Hillsborough da buna dahildi. Fakat bin dokuz yüz seksen beşli yıllarda stada yapılan yenileme talimatlara uymadığı için sertifikayı alamamıştı. Yine de burada maçlar oynanmaya devam ediyordu. Çünkü o sıra İngiltere'de futbol alt sınıfın oynadığı bir oyun olarak görülüyor ve Lordlar Kamarası yeni yeni kabulleniyor ulusal çapta bir oyun olduğunu futbolun. Daha önce yine bu statta birkaç maçta da ezilme olayları yaşanınca kapasite ayarlaması yapılmak istenmişti. Yapılan çalışmalar sonucunda kale arkasından yan tribünlere geçiş ciddi bir şekilde sınırlandırılmıştı. İşte bu durum bin dokuz yüz seksen dokuzda bir faciaya neden oldu. Az önce göz göre göre geliyorum diyen facia bin dokuz yüz seksen dokuzda geldi. Aslında bu iki takım tam bir yıl önce yine bu statta karşı karşıya gelmişti. Bazı olaylar yaşandığı için federasyona yazılar gönderildi ama ses seda çıkmadı. Liverpool maçın Wembley'de oynanmasını da talep etti fakat federasyon yine reddetti. Felaketten sadece on dokuz gün önce polis teşkilatına baş müfettiş olarak David Duckenfield atandı. Saha polisliğinde hiç tecrübesi olmamasına rağmen ilk görevi bu maç oldu. O gün tam bin yüz yirmi iki polis görevliydi. Görevleri kesici madde, alkol, uyuşturucu, hırsızlık gibi olayların önüne geçilmesini ve taraftar gruplarının güvenli bir şekilde yerlerine geçmesini sağlamaktı. Yaşananlara şimdi saati saatine bir bakalım. on beşte başlaması gereken maç için taraftarlar başlangıç saatine yakın stada gelmeye başladılar. Saat on dört yirmi dörtte Liverpool taraftarının yürüyerek stadyuma gittiği görülüyor. Saat on dört kırkta stadyum etrafındaki yoğunluk oldukça artıyor. Hatta bir çocuğun ezilmeden korunması için havadan elden ele başka bir yere alındığı gözüküyor. Taraftarlar turnikeden geçmeye çalışırken işlerin ne kadar kötüye gittiği gözler önünde. Stadyum dışına sorumlu polis memuru müfettiş Roger Marshall endişeli bir şekilde kalabalığın içerisinde müdahalelerde bulunuyor. O sırada statta taraftarların sağa sola doğru kaymaları ve yeni gelen taraftarlara yer açmaları isteniyor. Fakat mümkün değil. Daha fazla taraftarın daha sağlıklı bir şekilde maça girmesi için başlama vuruşunun biraz daha ertelenmesi düşünülüyor ancak kabul görmüyor. Müfettiş Marshall dört binden fazla taraftarın iki kapı önünde sıkıştığını görünce üçüncü bir kapının açılmasını talep ediyor. Baş müfettiş David Duckenfield ise beş dakika içerisinde kapıların açılmasını istiyor. Fakat herkesin atladığı bir durum var. Kara borsada stat kapasitesinden daha fazla bilet satılıyor. Ayrıca bazı polislerin de rüşvet karşılığı biletsiz taraftarları kale arkasından tribüne aldığı iddia ediliyor. on dört elli ikide maçın başlamasına az bir süre kaldı ve taraftarların hala içeriye girememiş olması nedeniyle bütün kapılar açılıyor. iki bin taraftar içeriye girerken hiçbir polis memuru onları yönlendirmiyor. Taraftarlar doğrudan tünele giriyor ve kale arkasına hareket ediyorlar. Artık orası onlar için bir ölüm tuzağı. iki bin kişinin girmesi gereken yere tam beş bin kişi girmeye çalışıyor. Aslında tribünlerin sağında ve solunda boşluklar var. Fakat daha önce yapılan çalışmalar nedeniyle yan tribünlere geçişler kapatıldığı için binlerce kişi aynı yerde sıkışmaya başlıyor. Polis tünel girişinde taraftarları üst bloklara doğru yönlendirseydi böyle bir trajedi yaşanmayabilirdi. Kimsenin müdahale etmemesiyle birlikte kale arkasında binlerce insan tünele geldikçe artık kale ile tribünleri ayıran teller de dayanmıyor. İnsanlar tellere sıkışıyor. Maç başladıktan altı dakika sonra tellere sıkışan taraftardan bazıları canlarını kurtarmak için sahaya giriyor. Fakat polisler henüz olayı anlamadıkları için taraftarları yakalayıp yeniden tribüne çıkartmaya çalışıyor. Ancak birkaç dakika sonra tribünde bazı yerlerde göçmeler olunca acı gerçek ortaya çıkıyor. on beş sıfır altıda maç tatil ediliyor. on beş on ikide bir sağlık personeli ezilen ve havasız kalan insanlara yardım etmek için parmaklıkların üstünden atlamaya çalışıyor ama artık çok geç. Birçok insan çoktan öldü ya da son anlarını yaşıyorlar. Üst tribündeki taraftarlar alttakileri yukarıya çekmeye çalışıyor. Ne kadar çok kişi oradan çıkartılırsa o kadar iyi. Ama can pazarında bu da yeterli olmadı. on beş on altıda ilk ambulans sahaya girdi ama artık doksan dört futbol sever için çok geçti. Orada hayatlarını kaybetmişlerdi. İki taraftar da hastanede yaşamını yitirdi. Toplamda doksan altı kişi o tribünlerde hayatını kaybetti. yedi yüz altmış altı kişi de yaralandı. Ölenlerin en büyüğü altmış yedi, en küçüğü ise henüz on yaşındaydı. Tüm dünyanın şok olduğu olayı ertesi günlerde The Sun gazetesinin sırf polisleri korumak için verdiği gazete manşetleri hala bugün bile tepkilerine neden oluyor. Liverpool taraftarları birbirleriyle kavga etti. Sarhoşlar polisle kavga edip yaraladılar. Canavarlar. Daha sert başlıklar da var. Onları söylemiyorum. Bilerek yanlış haber yaparak insanların yasa dışı bir şekilde maça girdiklerini gizlemeye çalıştılar. Fakat İngiliz hukuk tarihinin en uzun soruşturmasında bütün gerçekler tek tek ortaya çıktı ve çıkmaya da devam ediyor. Yaşanan olaylar sonrasında görevli polisler Liverpool'lu taraftarları sarhoş bir şekilde maça gelmek ve kendilerini dinlemediklerinden dolayı bu olayın yaşandığı şeklinde suçladılar. Bir yıl sonra yapılan soruşturmada polislerin kale arkasına giden tünelleri kapatmaması en büyük hata olarak tespit edildi. Baş müfettiş David Duckenfield suçlu bulundu. Birkaç ay sonra ise şiddetli depresyon ve travma sonrası stres bozukluğundan dolayı emekli edildi. Adalet otuz yıldan fazla sürdü. Şubat iki binde tekrar kovuşturma başlatıldı. Duckenfield kamu görevini kötüye kullanma ve katliama neden olmaktan suçlandı. Hazırlanan raporda ölen doksan altı kişiden kırk birinin rahat bir şekilde kurtarılabileceği ortaya çıktı. Zaten iki bin on beş yılında David Duckenfield facia anında baskı altında olduğunu ve bütün kapılar açarak yanlış bir karar verdiğini de itiraf ediyor. Ayrıca iki bin on altı yılında da insanların ölümündeki gerçekleri sakladıklarını söylüyorlar. iki bin on dokuz davada ise adam öldürme suçlamalarını reddediyor. otuz üç yıl geçmesine rağmen henüz adalet sağlanmadı ve mahkemeler devam ediyor.